Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Tek diyelim tekrar etti bu arada. Bak şu oldu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aynısını. Neyse arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz bu arada okul formam. Row for by. Ben dörde gidiyorum Row for by'de. Sen Row for B'ye mi gidiyorsun?
Evet. Ben de ikiye.
Helal koçuma. Şimdi arkadaşlar. Şişka. Arkadaşlar şimdi size ders mi öğretelim? Öğretelim mi? Hayır. Dersten daha yeni kurtuldu. Cezasın şimdi. Evet arkadaşlar. beş saniye videoyu durdurup bir şey yapacağız. Açıldı bile. Ee,
Ee, video açılmamış.
e, videoyu açmadık ki zaten. E, videoyu durdurduk ya. Neyse.
Nasıl ya?
E durdurabiliyoruz ya. Neyse arkadaşlar biz ne yapacağımızı düşünüyoruz. Diyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bir bakalım. Sen kadrajdan bir beş dakika çekil.
Tamam.
Bana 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 bana. Arkadaşlar bize bağışta bulunmak istiyorsanız bir like istiyoruz. Bir like size hiçbir para ödetmiyor.
Like.
Aha, bir like sadece bize bir T L değerinde ama size sıfır T L değerinde. Tek yapmanız gereken şu. Bu arkadaşlar.
Yapmanız gerekir.
Yani başka bir şey yapmanız gerek yok diyeceğiz. Bak bir de çıktı. Nice. Evet arkadaşlar kuzenimi trolledim. Çünkü video çıktı. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar size şimdi bugün okulda olanları anlatacağım. Kızlar erkekler oynuyoruz, tamam mı? Erkekler kızları yakalıyor. Ben bir tane arkadaşımı yakalamışım. E tabi normalde kızlar erkekleri yakalar da. Bu sefer biz tam tersini yaptık. Arada bir yapıyoruz böyle şeyler. İşte <laughs> bir tane kızı yakaladım. Arkadaşım kendisi. Arkamda oturuyor, arka sıramda. Ne sonuç işte. Tamam mı, görmez lazım. Tuttum onu, götürüyorum şeye. Hapishaneye. Hapishaneye işte. Götürüyorum. Böyle. Kaçıyoruz. Kaçmaya çalışıyor bende. Tabii ben kolumu sımsıkı tuttum. Yardım edin diyorum arkadaşlarım, yardım edin. Az sonra bir tane arkadaşım geldi. <laughs> Teyzemin uyluğunu unuttum. Arkadaşlar biz şu anda dondurma yapıyoruz. Arkadaşlar dondurmada üç tane zehirli madde var. Ne zehirli mi dedim? Pardon. Arkadaşlar su, limon ve süt. Arkadaşlar hepsi beyaz oldu. Süt koyunca.
Arkadaşlar şurada bir tane çubuk var. İçine bir damla yoğurt atsak kılıcı çıkartan kazanır. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kuzenimin etini ne kadar hızlı yiyebileceğim bakalım. Aa, eti bitti kuzenimin. Aa. Aa. Keşke yemedim yemedim. Korku filmi. Arkadaşlar siz de benim gibi sınıfta hiç kavga etmemiş bir oranınız varsa Reform İlkokulu'na yazabilirsiniz. Dördüncü sınıflarda bakın beni görebilirsiniz. Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf. Büyüdük be. Dördüncü sınıf olduk. Ve ikinci sınıf iki kat, ikinci katta da kalbime vuruyor lan, kalbime vuruyor. Arkadaşlar okulda böyle değilim, merak etmeyin. Ben arkadaşlar beş dakika bir şey yapıyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi kadrajda ölü bulunacak.
Ne diyorsun ya? Anlamadım.
Ah, elimi kırdım.
Uy, iyi misin?
Elimi kırdım. Arkadaşlar bu sefer bir de oyuncaklarımla oynuyoruz. Güzel. Arkadaşlar beş dakikalığına videodan kaçırıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar videoyu durdurmadık sanmayın, durdurduk. Bakın arkadaşlar şimdi size bir hareket. Hmm. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bir anda video sandım. Görmeniz lazım. Arkadaşlar şimdi baloncuk yüklüyoruz. Sizin şimdi ben bakayım. Sizin kadrajınıza görüyorum baloncuk. Görüyor musunuz? Üstümde dur lan baloncuk.
Ay. Aa!
Ay işte baloncuk görüyor musunuz? Arkadaşlar küçük baloncuk geldi.
Büyük baloncuk olursa. Oha. Uy.
Arkadaşlar siz gördünüz ama.
Arkadaşlar siz beni sonradan görüyorsunuz. Arkadaşlar ben, ben, lan ben ne anlatıyorum? İyi ki bunu söylemedim. Kuzenim bile bilmiyor bunu.
Üstünde kalıyor ya.
Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Hareket çekeceğim. Aa olmadı. Ben... Aa, olmadı. Arkadaşlar halıya değip örmeyen baloncuk bakın şimdi. Ama benden dövecek.
Bacağı değmeyen ölmeye bak.
Arkadaşlar öldü. Ah. Nice. Arkadaşlar bugün ay akşam yemeğinizde bu var. Arkadaşlar biz nasıl görüyoruz şu anda? Çok güzel lan. Kuş boğazım bekliyor rüyasımda onlar.
Vay.
Bir gün beni sorarlar susacağım. Delikanlı abi bir gün beni sorar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Boncuğu. İşte. Arkadaşlar şimdi size gerçek boncuk yapacağım. Arkadaşlar tableti kıyıp size.
Patladı.
E tablet değildir sonuçta patlayacak.
Ne yapıyorsun?
Bana bir şey oluyor.
Öldü. Evet arkadaşlar. Ölümünü, ölümüne
Arkadaşlar şimdi size bir tane bir şey göstereyim. Bir gün beni sorarlar susacağım. Delikanlı abi bir gün sorarlar susacağım. Delikanlı abi. Beni sorarlar susacağım.
patlattı.
Yo patlatmadım arkadaşlar, elde benziyor.
Iy, tükür.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi patladı ama. Arkadaşlar. Güzel şimdi bak dokun.
Ne?
Dokun boncuğu dokun.
Dokun mi?
Arkadaşlar ben bir şey baktım. Kuzen patlatırken kameraya bakarak patlatır mısın? Bir şey merak ettim. Bunlar biz sonradan geliyor baksana. Patladı. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Ben patladı diye kadar.
Bak şimdi patlat. Bak kameraya bak. Anladın mı?
Anladım.
Sen patlatıyorsun. Pışıt diye ses geliyor ama orada patlamıyor. Arkadaşlar şimdi bu burada ya. P diyeceğim patladığında. Dokun. Patladı. Ama bu sayılmaz arkadaşlar.
Dokununca pı mı diyeceğim?
Dokununca kız dokununda P diyeceğim. P. Arkadaşlar gördünüz mü siz şimdi?
Öldü. Ben de. Ana.
Minnacık. Mini birer tane kadar. Arkadaşlar şunu size göstermek istiyorum. Minnacık ama sizin kameraya yaklaştığında bizim kadar. Arkadaşlar azıcık size de üfletelim. Siz de üflemediniz. Arkadaşlar üfleyin. Yapın. Arkadaşlar size azıcık daha vereyim. Arkadaşlar ben bir size doğru. Arkadaşlar saat saat üfle, üfleyin, tamam mı? Üfleyin. Arkadaşlar olmadı ya, yine patladı. Arkadaşlar hadi üfleyin. Arkadaşlar yine olmadı. Daha sert hep beraber üfleyin. Arkadaşlar bu sefer de çok kişi üfledi değil. Arkadaşlar hala azız. Bir kişi daha lazım. Ya sen üfleme, sen üfleyince yana gidiyor. Sen üflemeyeceksin, izleyici de üfleyecek hadi. Yani üfleme. Ya. Arkadaşlar siz yaptınız ama birisi gitti üfledi onu. Üflediği için yok oldu. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Tıkar yapıyoruz. Şimdi Aşağı yine olmadı. Üfleyin. Hala az kişi üflüyoruz. Arkadaşlar baloncuğunuz hayırlı olsun. Duru duru dun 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 dun. Arkadaşlar merhaba, benim adım Baloncuk. Arkadaşlar merhaba, benim adım Baloncuk. Ben aslında bir baloncuk ve şimdi yıkıldım. Oh! Anında, anında efekt. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda burada sonuna gelmiş olmak sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.